Aziz Hocam buyur.
Sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca TURKOVAC aşısını olmak üzere, bu aslında tarihi bir an ve bu tarihi ana hep beraber şahitlik edeceğiz.
Lakondan mı çekiyoruz? Lakon sesini duyuralım.
Birazdan Sağlık Bakanı aşısını yaptırmak üzere koltuğa oturdu.
Evet.
Şu anda TURKOVAC aşısı olacak. Türkiye'nin gururu TURKOVAC aşısı acil kullanım onayı almıştı, hatırlayacaksınız. Ve bu acil kullanım onayının ardından da seri üretimine geçildi. Şimdi görüyorsunuz, hemşire TURKOVAC aşısını enjektöre dolduruyor ve bu tarihi anı biz de sizlerle birlikte izleme fırsatı buluyoruz. Canlı olarak TURKOVAC aşısı dünyadaki kendi muadilleri arasında öne çıkan aşılardan birisi, inaktif aşılardan birisi ve TURKOVAC aşısının bir başka özelliği de yeni, yani şimdiye kadar konuştuğumuz varyantlara karşı olan etkisi.
Bu bizim hatırlatma dozumuz.
Şimdiye kadar açıklandığına göre TURKOVAC aşısı yeni varyantlarda da etkili ve bu konuda da ard arda uzmanlardan, yetkililerden açıklamalar geliyor. Türkiye'nin nefesini tuttuğu anlardan birini yaşıyoruz. TURKOVAC aşısını az sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptıracak. Heyecanın doruk noktasına ulaştığı anlardan birisi. Fahrettin Koca hatırlatma dozunu oluyor. Şu anda hemşire aşıyı enjektöre koydu ve Fahrettin Koca'ya hatırlatma dozu yapılıyor. Bu milyonlarca kişiyi de yakından ilgilendiren bir görüntü aynı zamanda. İşte o an ve işte o ana da hep birlikte şahitlik ettiğimizi söyleyebiliriz. TURKOVAC aşısı önümüzdeki günlerde de oldukça vatandaşlardan rağbet görecek gibi aşısını yaptırdı Fahrettin Koca ve böylelikle dünyada yeni bir dönem daha başlamış oldu. TURKOVAC aşısıyla birlikte bir açıklama yapıyor. Şimdi biz de o açıklamayı izleyelim.
Özellikle bugün önemli bir gün. Aynı Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte müjdesi verilmişti. Yerli aşımız Turkovac'ı salgın sebebiyle hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza adıyoruz. Bu vesileyle hepsine Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum.
Bildiğiniz gibi Türkiye'nin güçlü bir aşı geçmişi var. TURKOVAC son 50 yıldan sonra hücreden başlayarak üretim safhasına kadar gelen ilk yerli aşımız oluyor. Ve en son 24 yıl önce 1998'de BCG yani verem aşısı üretilmişti. Ben özellikle 50 yıl aradan sonra tamamen yerli, %100 yerli, Türk bilim insanlarımız tarafından geliştirilen bu aşının çok önemli olduğunu, tarihi önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Bunu bekleyen birçok vatandaşımızın olduğunu biliyoruz. Vatandaşlarımızı TURKOVAC'la aşı olmaya, özellikle hatırlatma dozlarını da TURKOVAC'la yaptırmalarını ısrarla tavsiye ediyorum. Hıfzı sahanın yeniden dirilmesinin ilk adımı TURKOVAC. Bu başarı milletimizin başarısı ve vatandaşlarımızın bu noktada özellikle erken dönemde omikron varyantının da yoğun gündemde olduğu, bulaşıcılığında yüksek olduğunu biliyoruz. Bu sebeple de aşılarını erken dönemde hatırlatma dozları dahil olmak üzere TURKOVAC'la yaptırmalarını öneriyorum. Teşekkür ediyorum.
Ne zaman randevu alabilecek peki Sayın Bakan?
Yarından itibaren bütün vatandaşlarımız özellikle şehir hastanelerinden başlamak üzere gelecek hafta daha yoğun olacak ama yarından itibaren şehir hastanelerimizde uygulama başlamış olacak. Teşekkür ederim. Bilim Kurulu üyelerimizi de buyurun hocam. Ben şöyle geçelim. Tavşan hocam nasılsınız? İyiyiz efendim, sağ olun. Tabii aynı flakondan devam ediyoruz. Flakonlarımız beşlik. Yani bir flakon 5 vatandaşımıza yapılır.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Şimdi buyurun. Bildiğiniz gibi TURKOVAC farklı olarak iki çalışma ile acil kullanım onayı aldı. Biri faz 3 çalışmasıyla Hacettepe merkezli olan bir çalışma. İkincisi şehir hastanesi merkezli 42 merkezde devam eden rapel hatırlatma dozu dediğimiz dozla yapılan ikinci çalışma. Yani iki Sinovac sonrası Sinovac ve Turkovac'ın kıyaslamasıyla devam eden ikinci hatırlatma dozuyla çalışma yapıldı. Bu iki çalışmayla acil kullanım onayı verilmiş oldu. Önümüzdeki günlerde de bilim insanlarımız bununla ilgili verileri daha net açıklamış olacaklar.
Sayın Bakanım, şimdi hocalarım rapel oluyorlar ama ilk aşı için bile TURKOVAC bekleyen ciddi bir kitle var efendim. Sürekli bize soruyorlar ne zaman başlayacak diye. Bu da onlara bir cevap oldu yani. Çok bekleyeni var.
Özellikle bu dönemde vatandaşımızın hassasiyet göstermesini, şu güne kadar yapılan kişilerde herhangi ciddi bir yan etki görmediğimizi bilim insanı arkadaşlarımız da söylüyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.